Annelerimizin, nenelerimizin, büyüklerimizin yapmış olduğu un helvası. Fakat buradaki emsallerinden farklı, onu söyleyeyim. Ben tadına baktım çekimden önce. Yani tek kelime bayıldım. Böyle bir şey olamaz. Başkanımız burada. Başkanım, bu platformun tekrar adını söyleyelim.
Sınırlı sorumlu Hopa Kadın Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi.
Kadın Girişimi
Üretim ve İşletme Kooperatifi kurduk.
Kooperatifini kurdunuz. Bunun için bir de eğitim almışsınız galiba.
Evet, kooperatifçilik anlamında bayağı bir eğitim gördük.
Evet.
Muhallebicilik eğitimi de aldık. Bir sene falan kursa gittik Laz böreği üzerine.
Harika. Harika.
O belgelerimizi de aldıktan sonra kooperatifleşmeye başladık.
Evet.
Bunun ön ayağı olan da Hopa Ticaret Odası.
Kendilerine teşekkür ediyoruz buradan.
Onlar bize bu konuda çok destek verdiler.
Sağ olsun.
Halen de destekliyorlar sağ olsunlar.
Şimdi bu helvayı nasıl yapıyoruz?
Bu helvayı nasıl yapıyoruz? Unu ağır ateşte yavaş yavaş
Kısık ateşte yavaş yavaş kavuruyoruz.
kavuruyoruz. Bayağı bir sabır istiyor çünkü 2-3 saati geçiyor.
Ciddi misiniz? Ya o zaman çok yapıyorsunuz bayağı bir.
Tabii. Çok yapma, yani tabii ki ölçüye göre süresi değişiyor ama çok kısık ateşte çünkü ateşi açtığınızda unun alt kısmı yanıyor, bir tabaka oluşuyor.
Yanar. Evet.
O yüzden böyle kısık ateşte sabır işi, biraz sabır işi bu.
Evet. Hanımlar duydunuz. Sabırlı bir şekilde unu kavurmaya devam. Yağ koyuyorsunuz.
Başka bir kapta da sıvı yağla şekeri krema kıvamına getiriyoruz.
Evet.
Bir karışım oluşturuyoruz.
Buluşturuyorsunuz. Şerbet konmuyor.
Ondan sonra şerbet konmuyor.
Şerbeti yağla
Sonrasında unla o karışımı bir araya getiriyoruz.
buluşturuyorsunuz.
Yoğuruyoruz sabırlı bir şekilde. Yoğurduktan sonra tepsilerimizi, yani unu aynı çiğ köfte gibi belli bir süre yoğuruyoruz.
Yoğurmak derken
Yani özdeşleşmesi için.
Allah Allah, ilginç. Sıcak olmuyor mu o?
Yani biraz sıcak oluyor.
İlginç.
Ama
Helvanın çiğ köfte gibi yoğrulması.
yani öyle çok kolay aslında helva deyip geçiliyor ama bayağı da zahmetli bir şey var yapımı.
Değil. Değil.
Ama biz bir denedik bunu. Hani Laz böreğini ve hamsi ekmeği yapıyorduk zaten.
Evet.
Kooperatifimizin hani asıl amacı Laz böreği ve coğrafi tescilli ürünler üzerineydi.
Hı hı hı.
Ama sonrasında yelpazemizi genişlettik. Bu helvayı da kattık. Gerçekten de Karadeniz bölgesinde ticari olarak bu helvayı yapan hiçbir yerde görmedim açıkçası ben.
Bugüne kadar yok. Ben dayanamayacağım. Daha önce tadına bakmıştım. Ben buna 10 üzerinden 10 verdim. Açık söyleyeyim. Çünkü çok
Afiyet.